Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün P U B G Mobile'da planör nerelerde var, nasıl alınır, nasıl sürülür hepsini burada göreceğiz. Planörü nasıl sürebiliriz? Planör nerelerde var? Hemen bakıyorsunuz. Bakın haritada gösteriyorum. Planör Zakarki midir? Tam olarak ismini bilmiyorum ama tam olarak burada gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Burada haritada gösteriyorum. Yani haritada buralarda görüyorsunuz. Bunlar bir kesintidir. Bilginiz olsun. Bunlar bir kesintidir. Size gösteriyorum nerelerde var. Mesela Zakariki'ni gördün. Şimdi burada da bir tane var görüyorsunuz. Bunu da size göstereyim. Evet, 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 gördüğünüz gibi burada da bir tane var. Bayağı da güzel. P C'de nasıl sürülür onu da göstereceğiz. Yani ben mobilde <laughs> süremedim, P C'de ama sürmeye çalıştım. Sürebildim tabii ki. Ee, bilginiz olsun, dediğim gibi önce bu e, videoyu çektim, kesintilerimdir. Bilginiz olsun. Tam olarak abi nerede çıkıyor planör dediniz ve videosu geldi. Evet, görüyorsunuz burada da aynı bu şekilde görüyorsunuz. Rollins'in yakınında planör görüyorsunuz. Burada da var arkadaşlar. Evet, burada da var. Evet, evet. Burada gösteriyorum bakın. Her yerde gösteriyorum arkadaşlar. Tam olarak nerede çıktığına dair. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bir tane de burada var. Bütün hepsinin haritasını size gösteriyorum arkadaşlar. Nerede, nerelerde var olduğuna dair. Ona göre bir bakın. Tam olarak bu gösterdiğim haritalarda vardır. Bilginiz olsun. Evet, görüyorsunuz. Evet. Şimdi de burada da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Quarry'nin yakınlarında. Evet. Quarry'nin yakınlarında burası da. Tam olarak doğru mu biliyorum? Evet, Quarry'nin yakınlarındaymış. Görüyorsunuz. Bayağı da güzel. Evet, şimdi burada benzinlerimizi doldurduk. Mesela nasıl süreceğiz? Yukarıda biliyorsunuz ki benzinler olmadığı zaman bu duruyor. Durum, durmaması için tabii ki benzin lazım. Benzin olursa durmaz. Kimi benzin der, kimi mazot der. Dediğim gibi arkadaşlar planörümüz burada. Şimdi bunun benzinini dolduracağız. Doldur, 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 doldur. Evet. Dolduruyoruz, bakayım, bakalım, bakalım. Evet, bir kere daha dolduruyoruz. Tamam, bir kere daha dolduruyoruz. Evet. Bir kere daha dolduralım. Evet. Onu da doldururuz. Şimdi önce gücü azalt. Neden gücü azalt yapıyoruz? Hani dönmemiz için. Anlatabildim mi? Dönmemiz için. Yani burada direkt süremediğin için yavaş yavaş geri gelmesi lazım. Gücü azalt yaptığın zaman geri geri geliyor. Gücü art, art yaptığın zaman mesela gücü bak. Şimdi şöyle bir önce çevirelim. P C'den sürüyorum bu arada. Etrafı çeviriyorum. Şimdi gücü Artacak. Bir dakika. Şimdi şöyle biraz gidelim. Yani tam olarak şeye çıkmasın. Yola doğru çıksın. Evet. Şimdi gücü arttırıyorum. Arttır, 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 arttır. İyice arttır, iyice arttır, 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 arttır. Şimdi yükselt, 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 yükselt. Basıyorum, yükselt, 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 yükselt. Basıyorum. Evet, evet, evet. Bir, e, yükselt, yükselt, yükselt. Oy, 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 oy diyorsunuz. Ondan sonra tamam, tamam, kalktı, kalktı, kalktı. Şimdi burasını da düzeltiyorsunuz. Bakın düzelttim. Gördüğünüz gibi yüksel, yükselt, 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 yükselt. İyice yükseltiyorsunuz arkadaşlar. İyice yükseltiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada gücü arttır yapıyorsunuz. Tamam. Tamam. P C'den sürüyoruz bu, bu arada. Zaten mouse'undan belli oluyor. Mouse'undan belli oluyor arkadaşlar. Şimdi şurada biraz e, nasıl olduğunu şöyle göstereyim size. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi burada böyle yaptık. Uçtuk artık. Yükselt yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı güzel sürdük arkadaşlar. Şimdi böyle de yapıyoruz. Bakalım daha neler neler yapacağız. Bir bakalım. Evet, uçuyoruz. Haritayı dolaşıyoruz. Yasnadan kaldırdık. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi Yasnadan kaldırdık. Bayağı da geldik. Ama bunu sürmeniz için kesinlikle benzin olması lazım. Bakın burası Sukul. Sukul'a kadar geldik arkadaşlar. Yasna'dan Sukul'a, Sukul'a kadar geldik. Dönüşlerini yapmanız için zaten gördüğünüz gibi alt tuşları var. Burada dönüş yapıyorsunuz. Sağdan soldan her yere gidebiliyor. Mesela birisi bize sıktı diyelim. Ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece yükselt diyeceksiniz. Yükselt'e basacaksınız arkadaşlar. Bak şu anda sıkıyor bize. Bakın yükselt yapıyoruz. Görüyor musunuz? Hiçbir şey elimizden gelmez. Ama birisi yanımızda olsa gene de onu da vururlar. Çünkü planör çok çabuk patlıyor. Bilginiz olsun. Planör araba gibi değil. Çok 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 hızlı patlıyor. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi bu kırmızı alanda başına düşmez. Hayır, kesinlikle düşmez. Çünkü ne bileyim düşmüyor. Düşmedi benim başıma, görüyorsunuz. Belki de düşer, belki düşmez, tam olarak bilemiyoruz. Şimdi bakın çeviriyoruz, döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürüyoruz. Yönünü döndürdük, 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 döndürdük. Şimdi yön tuşlarını görüyorsunuz. Yön tuşlarla döndürüyorsunuz. Sadece bir iki kere basarsan dönüyor artık. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz. Yükselt tuşuna tekrar basmaya devam ediyoruz. Çünkü düşüyor. Yükselt tuşuna basmazsan zaten alçalır. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz şu anda sürüyoruz. Çok rahat bir şekilde sürmemize devam ediyoruz. Evet, bayağı iyi. Bakın Yasna'dan nereye geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz Yasna'dan geldik buraya kadar. Dediğim gibi bunlar benim bir kesintilerimdir. Sürdüm. Nasıl sürdüğümü size gösteriyorum.
Ee, size göster yani gösteriyorum çünkü siz de bilin nasıl yapıldığını veya nasıl edildiğini. Önce karar verdim nasıl sürülüyor, nasıl sürülmüyor. Ben de öğrendim, ondan sonra size gösteriyorum. Çünkü bazı insanlar halen P C'den süremiyor. Aslında çok kolay bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Sadece odaklanmanız gerekiyor kaldırmanız için. Gördüğünüz gibi odaklandırdım ve kaldırdım planörü. Ve çok kaldırdığınız zaman takla atma ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden fazla yükseltmeyeceksiniz siz bunu. Ee, yağmur yağıyor. Şimdi biraz daha benzin basacağız. Mesela benzin basmıyor gördüğünüz gibi. Ne yapabiliriz benzin basmayınca? Ne yapabiliriz? Onu da size göstereceğim. Ne yapabiliriz? Önce biraz böyle yükselteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi. Yükselteceğiz. Bakın. Görüyor musunuz? Basıyorum şu anda. Planör durdu. Evet. Düşmeyeceğiz. Bakın. Hop. Tekrar yükselt. Bak yükselt. Şimdi gücü arttır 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 arttır. Gücü arttırdım, gördünüz mü? Tekrar yükselt'e basıyorsunuz. Bakın. Tekrar çalışma haline geldi. Nasıl kullanılır? Tabii ki planörü böyle kullanın. Planör nasıl kullanılırsın abi? Çok basit yani. Kullanması çok basit. Gördüğünüz gibi. Ya kaldırması biraz sıkıntılı ama düz yolda kaldırdığın zaman gücü arttır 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 dediğin an zaten gücü arttırdığın zaman ondan sonra yükselt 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 pas yükselt'e basacaksın. Ama böyle hani bak yükseldiği zaman böyle dönme ihtimali var. Dönerse direkt o tuşlara bir iki kere basacaksınız. Çok basmayacaksınız. Eğer çok basarsanız zaten takla atar, bilginiz olsun. Ağaçların oralara takılabilir. Evet, görüyorsunuz halen sürüyoruz. Halen yani sürmeye devam ediyoruz. Bakın bakalım şimdi başka hareketler yapacağız. Mesela tek kişiyken planörü nasıl sürebiliriz? Tek kişiyken planörü aslında sürmek kolay. Ama e, aşağıda birisi bana sıkarsa ne yapabilirim? E, planör zaten şoför süremez. Yani şoför sıkamaz. Hiçbir şekilde ne sıkabilir ne bir şey yapabilir. Onu da göstereceğim şimdi birazdan size. Önce bir e, dengemi sağlayayım. Dengemi sağladım. Gördüğünüz gibi Yasna'dan gidiyoruz. Görüyorsunuz Yasna'dan hala havada uçuyoruz arkadaşlar. Çoğunlukla saatimi e, Royal Pass saatimi biliyorsunuz, Royal Pass'ta beş yüz elli saat dakika yapmanız gerekiyor. Bu beş yüz elli dakika ben hep böyle uçarak yaptım. Öyle diyeyim size. Hep havada uçtum. Her yani bu şeyi size yapmak için, e, video yapmak için hep havadaydım abi. Hiç aşağı inmedim. <laughs> Yani bazen sürdüm, bazen ağaçlara takıldım, bazen onu yaptım, bazen şunu yaptım. Yani başıma gelmeyen kalmadı ama sonunda size böyle bir video çektim. Lütfen like atmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Destek çıkarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi halen görüyorsunuz. Oraya gittim. Şimdi dümdüz gidiyor ama nasıl çevireceksiniz? Tabii ki dediğim gibi yön tuşlarıyla çevireceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Mesela bakın. Evet, yön tuşuna bastım bakın. Bakın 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 bakın. Çok basmayacağız. Çok basarsanız yan yatar. Çok basmayacaksınız. Bakın kendi çeviriyor kendini. Görüyorsunuz. Evet, şimdi düzeltiyorsunuz arka abiler. Düzeltin, düzeltin, düzeltin. Bakın. Döndüm. Gördünüz nasıl döndüm. Gördünüz yani. Döndüm yani. Evet, şimdi bakın. Görüyorsunuz. Döndük. Evet. Az önce biz benzin nasıl doldurduk? Aynı şekilde silah atışını da yapabiliyoruz. Görüyorsunuz. Bakın. Evet. Gördünüz. Hemen gücü arttır, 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 arttır. Gücü arttırıyorsun. Tekrar yükselt, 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 yükselt yapıyorsunuz. Tekrar yükseltiyorsunuz abi. Zaten o havada biraz süzülüyor. Sizin sizi idare ediyor yani. Biraz süzülüyor havada aslında. Sizi idare ediyor. Bilginiz olsun. <clears throat> Evet, şimdi tekrar düzeltiyoruz. Evet, evet, evet. Gücü yükselt, yükselt yaptık. Evet, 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 evet. Uçuyor şu anda. Uçuyor, uçuyor. Biraz düzeltelim şunu. Düzelttik. Ve şimdi dümdüz gideceğiz abi. Dümdüz, dümdüz. Devam ki baba. Devam ki yapıyoruz, gidiyor bakın. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dümdüz gidecek abi bu. Bak tekrar sıkıyoruz. Sık ol. Binalar, Tokilerin oradayız şu anda. Görüyorsunuz. Durdu. Tekrar. Tekrar gücümüzü arttırıyoruz. Arttır, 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 arttır. Arttırdık. Arkadaşlar peki bazı arkadaşlar diyor ki abim birisi sıktı. Biz havadan olsa ölürsünüz. Onu size söyleyeyim. Çünkü uçaktan atlayamıyorsunuz abi. Paraşüt açılmıyor. Uçaktan da atlayamazsınız. Bilginiz olsun. Bunun başka bir taktiğini bilen yorumlara yazsın abi. Ben çözemedim onun taktiğini. Yani birisi vurduğu zaman paraşüt atlama açılmadığı zaman uçakta düşerse ölürsün. Yani uçak düşüyor ama patlamıyor. Ama sizi dediğim gibi birisi vurursa ölürsün. Onu size söyleyeyim. Vurursa ölürsünüz. Yani uçağınız çok, yani uçak dediğim yani planörünüz çok çabuk patlayabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hala sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, halen yollardayız. Evet, benzinimiz bitti. Bakın süzülme ihtimali hala var. Süzülecek. Biraz süzülecek. Biraz süzülecek. Yani pervane durdu. Artık biraz süzüldükten sonra ben şimdi alçat yapacağım. Bakın alçat yapıyorum. Bakın. Can gitti biraz. Ha, tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın.